Belemedik'te şu şekilde bungalov evler de bulunuyor. Burada kamp da yapabilir, böyle bungalov evlerde de kalabilirsiniz. Burada da zamanında demir yolu yapılırken işçilerin kaldığı binalar gözüküyor. Burada lavabo ve mescit var. Şurada kamp alanları var. Şu en sağlam evlerden bir tanesi bu. Sanırım hala da kullanılıyor. Perdeler var çünkü. Evet, burası da böyle belediyenin işlettiği bir alan. Şurada da şöyle bir anıt ağacımız var. Onu göreceğiz şimdi. Burada çeşmeler de mevcut. Parkın içinde ve dışında. Çocuklar için oyun alanları vesaire. Yani burada güzel vakit geçirilebilir. Böyle bu şekilde rotalar da var. Pozantı Belemedik rotası. Belemedik merkez rotası. Evet. Burada epeyce bir yaşam alanı oluşmuş demiryolu yapılırken. Lojmanlar, idare binaları, hapishane, özel mülkler, villalar, yani her şey varmış burada. Tabii kalanlar bu şekilde böyle gayet güzel sallanabilirsiniz yani. Şöyle belediyenin tesisleri gayet güzel. Evet, bu da Belemedik Hacıkırı rotası. Şu şekilde yürüyor. Evet. Sonbahara hazırlık. Yapraklar yavaş yavaş dökülüyor. Buradan tren yolu geçtiği için ister istemez şu şekilde de tüneller var. Bu tünel işi iyi oldu. Zira sıcakta müthiş bir serinlik geliyor. Böyle doğal ürünler de var. Şurada kamp alanları var ama tabii ateş sıkıntı. Ateşe pek müsaade etmiyorlar bu orman yangınlarından dolayı.